Selamlar herkese. İzmir'i zaten yorumladım biliyorsunuz. Kocaeli'de de iki yerde de azatlı bir program olduğu için Kocaeli'de çok da fazla vaktim almadı. Onun için de kısa bir paylaşımda Kocaeli'de ilgili yapayım. İlk ayak 15 handikap bir yarış. 6 koşu var Kocaeli'de. Bir numara Secret Zenyatta önde boş kalırsa çıktığı gibi bu yarışı bitirebilir. 2 numara Fast and Famous eski yarışını yapamıyor. Biraz bozuldu gibi. Fakat yani bu basit, kolay bir grup ya bana göre. İlk ayak o yüzden burada şanslı olabilir. Daha önce çünkü bunlardan biraz daha iyi atlarla koştuğu yarışlar var. Şanslı olacaktır bana göre. 3 numara Bad Boy son yarışını kazanaraktan bu yarışa giriyor. Kısalarda hep koştu bu isim. Böyle kısa mesafelerde süratli giden yarışlarda bekleme yapıp sonlarda sprint atıyordu. Bugün yalnız biraz 1500 olduğu için mesafe belki o sert sprint yapamayabilir. Yani biraz daha böyle uzun sprint yapmak zorunda kalacak. O yüzden tek olarak düşünmediğimi belirteyim. 4 numara Bozlabi iki tane güzel yarış kazanmıştı. Son yarışını iyi koşmadı. Gene bu 15 handikap bir yarış. Dediğim gibi kolay bir grup burası. Burada etkili olabilir. 5 numara Performantı yine Sekreter'ın bir boy arkasında üçüncülüğü var. O gün 1400'dü, bugün 1500. Şanslı olacak bir diğer isim bana göre. Fatih'in Gülü son yarıştan sonra meydan çıktı. Yani 52 kilo bisikletle koşuyor. İsteyen değerlendirebilir tabii ki. Bir tek bu atı dışarıda bıraktım. Ama isteyen onu da yazabilir. Genellikle kaçıyordu ama son yarışını o da ikincilikte gidip düzlükte temposunu arttırıp kazandı. Yarın da bilmiyorum bakalım nasıl bir performans sergileyecek. Altıgan ikinci else şartlı bir yarış. 1500 metre mesafe koşulacak. Bir numara Gümüşkesen yarışın favorilerinden. Gümüşkesen bu yarışı kazanabilir ama ben tek olarak yazmayı düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? 1200 metredeki dördüncü olduğu Kocaeli'deki kum yarışında o gün Uzun Bey, Toros Dağı bu iki isim ön tarafta birbirlerini yani numara almak için o kadar sert tempoya girdiler ki. Hatta Lokumoğlu ve bir at daha vardı orada. O da hemen onların arkasıydı. Gümüşkesen en geride çok kolay bir bekleme yapıyordu. Ben dedim ki dedim Gümüşkesen'in yani işini ekmeğine yağ sürdüler ön taraftakiler. Bana göre Gümüşkesen düzlükte bunları geçecektir diye düşündüm. Fakat öndeki o sert, çok sert rağmen arkalarında kolay beklemesine rağmen düzlükte arttıramadı bu artık. Dördüncülükte kaldı. Selim Kaya da gidip binmemiş. Selim Kaya'nın kendi atı. O yüzden yanına ben son üçüncülüğü iyi olan 2 numaralı Emirsoy ve bir de 5 numaralı baş kaynağı yazma taraftarıyım.
4 numaralı Kafadar bana göre startta kaldığı için biraz bu mesafede toparlayamayacaktır diye düşünüyorum. Dileyen değerlendirebilir. Başka da atın burada iddiası olacağını sanmıyorum. Günün 3. ayağı ise kısa vade bir yarış. 1400 metre mesafede koşulacak. Bu yarışta da 3 numaralı Gold Coast ve 4 numaralı Yudi Benhur, ikisi de ön tarafta gitmeyi seven bir isim. Birbirlerine üstünlük sağlamaya çalışacaklar başlarda. Zaten Mavi Çocuk Yüde Benhur'u son yarışında geçmişti. Biliyorsunuz. O yüzden bence Mavi Çocuğu gene yazalım kuponlarımıza. Daha sonra da bir de ön tarafta gene gidecek olan 3 numaralı Gold Coast'ı yazsak yeterli gibi olur diye düşünüyorum. Çünkü nasıl olsa Yüde Benhur kaçacağı için 3 numaralı Gold Coast da kaçıyor. Gold Coast onu temizleyecektir diye düşünüyorum. Daha önce zaten 1 numaralı Mavi Çocuk da 4 numaralı Yüde Benhur'u geçti. Bu iki isim yeterli gibi görüyorum ben. Tabi siz gene isterseniz ilavenizi yaparsınız veya kendi tekinizi atarsınız bu yarışta. Altıgan'ın 4. ise şartlı 5 2 metre kum pistte koşulacak 4 şarapların yarışı. Bu yarışta şimdi 1 numaralı Atlı Bey ön tarafa çıkıp bitirmek isteyen bir isim. 2 numaralı Eğilmir'i de gene öyle kaçak bir isim. Yani nasıl yarın bir taktik uygulayacaklar bilemiyorum. O yüzden ben yanlarına her ne kadar son yarışını üçüncülüğünü beğenmesem de 4 numaralı Take for TF yazma taraftarıyım. Bu üç isim yeterli gibi duruyor. 5 numaralı at bir yarış önce Atik Atik'in arkasından ikinci oldu. Buradaki yarışı fena değil. 52 kilo gibi bisikletle koşuyor. Kocaeli'de özür dilerim. İzmir'deki son koşusu açıkçası çok bozuktu. Tekrar Kocaeli'ye geliyor. Burada nasıl koşacak bilemiyorum. Ona göre dediğim gibi 1 ve 2 kaçık isimler sonlarda tempoları düşerse geriden gelecek olan atlar bir sürpriz yapabilir. Ona göre de bu aya değerlendirirsiniz. Altıgan'ın 5. ayağı ise Behram Kale önde bomboş kalacağı bir yarış bulmuş. Affedersiniz. Kolay da bir grupla koşuyor. Yani baktığın zaman öyle amşan bir at da göremedim kendisine rakip olacak. Yani 5. ayakta 1 numara Behram Kale tek yazabilecek bir isimlerden biri yarın Kocaeli'de.
Günün sonu ise dişi yarışı 14 handikap. Bu yarışta bir numaralı Felis Göl'ü bir kere muhakkak kuponlarımıza yazalım. Daha sonra dileyen 3 numara Miss Balkan'ı değerlendirebilir. Bu sefer 61 kilo ile koşacak. Kaçarak yine bitirmeye çalışacak. Önde boş kalamayabilir yarın. Bunların yanında ben 4 numaralı Korulu Rose'u muhakkak yazma taraftarıyım. Çünkü 14.01.2020'de Kocaeli'de koştu. 1400 metrede 1.27 biten bir yarışı var. KOD'ye geçildi o gün. O yarış derecesi çok iyi. Hep uzunlarda koştu. Kısada bakın daha iyi derece yapmış. Kısada bence daha etkili olabilir. Bana göre kuponlarınızda bulunsun. Çünkü önde kaçan atın hemen arkasında gidip de veya numarayı da alıp da gidebiliyor. Gerçi bu yarışta Miss Balkan da kaçacak ama Miss Balkan'dan numarayı alabilir belki bakarsanız veya onun hemen sağrısını takip edip düzlükte temposunu arttırabilir. O yüzden 4 numaralı Korloz'u yazma taraftarıyım. Bir de bir at daha önereceğim burada. Yine böyle süratli giden yarışlarda etkili olabilen 7 numara Triket ve daha sonra da hemen şuraya ineyim aşağıya. 12 numaralı İşin Aslı. Bu atın da Miss Balkan Aslı 3. olduğu yarışı çok beğendim bugün açıp izlediğimde. Özellikle gerilerden bir anda gelip doldurmuş. Hatta yani neredeyse Miss Balkan işte falan bunlara hakim olmuş. Daha sonra temposu düşmüş. Eğer biraz sabırlı bir bekleme yaparsa bu yarışın bombasını yapabilir. Mesafede 1451 kiloda bisikletle koşuyor. Dediğim gibi ön tarafta da eğer Miss Balkan, işte Coral Rose bunlar birbirlerini temizlerlerse yarışın sürprizini yapabilir. Bana göre muhakkak kuponlarınızda bulundurun 12 numaralı İşin Aslı'nı. Evet, yarınki Kocaeli tahminlerinde öngörüşlerim bu şekilde. Ona göre siz de eğer değerlendirirseniz bu şekilde şablonumuzda işte yardımcı olmaya çalıştım. Hepinize bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.